Merhaba arkadaşlar. Şöyle yaparsam net gözüküyor değil mi? Aynen. Yani pek bir kalite beklemeyin çünkü e, başka türlü nasıl çek yani başka türlü nasıl çekeceğimi bilmedim videoyu. YouTube'un kendi şeyiyle çekiyorum şu an. Arkadaşlar bugün oynayacağımız oyunun adı Prop Hunt. Bir mobil oyun. Şöyle custom game. Next. Burada bakıyoruz arkadaşlar. Linki açıklama kısımlarına vereceğim. Oyunda biraz ping sorunu var ya. Onu da düzelttiler ama. Çok az kişi var ya. Niye bu kadar az? Join go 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 go. Aa. Şuna gir bu araya. Bir oda, ha bulduk. Ready. Ha, biz şimdi hunt yani avcılardanız arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu saklambaç gibi bir oyun. Proplar bir nesneye dönüşüyorlar mesela. Hunt, huntlar yani avcılar da onlar şey yapıyor. Ö- yani öldürüyor. Şu mouse'umu da çekeyim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Size pek gözükmüyor. Doğru. Ama en yakın zamanda onu da göstereceğim. Arkadaşlar eğer yani bak şurada canımız var ya, şu an doksan yedi, doksan altı hatta. Ateş ettiğimizde canımız gidiyor. Boş bir yere ateş edersek böyle canımız gidiyor arkadaşlar. Oyun bence güzel bir oyun mobil. Daha doğrusu sesini de açayım siz de duyun ya. İnşallah duyuluyordur yani. Şey, propları bulması çok zor abi. YouTube'un kendi şeyiyle kaydediyorum dediğim gibi. Yoksa daha iyi kaliteli kaydetmeyi ben de isterim. Ama başka kaydedecek bir şey bulamadım yani. YouTube'un kendi o şeyiyle kaydediyorum. Arkanı dönüp vur be. Bak buraları çok... Aha. Buldum mu? Bulmamışım tabii ki de. Hmm. Geçemiyoruz. Lanet olsun böyle hayat, lanet olsun böyle sevgi diyoruz. Pat pat pat. Lock lock lock. Abi cidden hiç kimse. Kaç kişi var ki karşı takımda şu anda? Bir kişi yok ama.
Takıldım lan. Kumay has left the game diyor. Dediğim gibi player, yani oyuncular ba- bayağı az. Ama bence çok güzel bir oyun yani. Telefonda böyle bir oyun bulması çok zor. Bir şey yangın muslukları falan çok oluyorlar ki. Ben ilk oynadığımda yangın musluğu olmuştum. Spek Aa öldüm. Aha prop oldum. Kaç kişi var? İki kişi. Ya biz iki kişiyiz, karşıda bir kişi var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar biz şu anda yangın musluğu olduk. Şuraya tıklayarak istediğiniz şeyi de- değiştirebiliyorsunuz. Tabi böyle E M F biraz abartıya, abartıya kaçardıya, abartıya. Beş cümle kurdum değil mi ya? Hayır. Biz mesela şuraya ağzınıza sıçayım. Siktir git. Hayır. İlk oyunumdan eğlenmek istemiyorum. Videodaki ilk oyunumdan. Siktir git, siktir git, siktir git, siktir git, siktir git. Vurma, vurma o karıyın amına koyayım, vurma. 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 Ağzına sıçayım. Vurma be yeğenim. O karıyı. <gasps> Geliyor yavşağın oğlu, yavşağın tohumu. La siktir git. Fark eder mi? Ananı siyah. Bak bu oldu mu hiç? Böyle bir izleme sistemi var arkadaşlar. Bu izleme sistemi de bence çok gelişmiş. Yani bence iyi. Bir mobil için şu an bence oyun çok iyi. İlerideki güncellemelerde de oyunu düzeltirler diye düşünüyorum. Neyse bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugün mo- bu mobil oyunu tanıttık. Adı Pro Hunt, açıklama linkinde açıklamada linkini vereceğim Android için. İsterseniz siz de indirip benimle oynayabilirsiniz. Yani. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.